Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Fonksiyonlar kampına başlıyoruz. Orijinal yayınlarından, fonksiyonların en başından başlıyoruz arkadaşlar. Fonksiyonlar kampı ile birlikte gerçekten fonksiyonlarda eksiğiniz kalmayacak. Evet, dikkatle dinleyin, notunuzu alın ve önce siz çözmeye çalışın arkadaşlar. Daha sonra videoları izleyin, tek tek çözüm videolarını izleyin. Evet arkadaşlar, bu soruyla başlayalım. Şöyle diyor, yukarıda verilen şekillerden kaç tanesi A'dan B'ye bir fonksiyon belirtir? Fonksiyon olabilme şartları vardı. İki tane koşulumuz vardı. Birinci koşulumuz neydi hatırlayalım. Birinci koşul, tanım kümesinde açıkta eleman kalmayacak. Evet. Tanım kümesinde açıkta eleman kalmayacak. Evet, birinci koşulumuz bu. İkinci koşulumuz neydi? Şöyleydi. Tanım kümesindeki her elemanın görüntüsü sadece bir tane olacak. Evet, tanım kümesindeki her elemanın görüntüsü bir tane olacak. Evet, görüntüsü sadece bir tane olacak. Evet, bu iki koşulu sağlıyorsa fonksiyondur arkadaşlar. Şimdi bakalım. <clears throat> 1'e bakalım. Tanım kümesinde açıkta eleman yok. 4, 2, 7 hepsi eşlenmiş ve görüntüleri sadece bir tane. 4'ün görüntüsü sadece bir tane sıfırdır. 2'nin görüntüsü sadece bir tane, 7'nin görüntüsü sadece bir tane. O yüzden nedir? Fonksiyon. 2'ye bakalım. Tanım kümesinde açıkta eleman kalmış mı? Hayır. Hepsi eşlenmiş. Ve tanım kümesindeki her elemanın görüntüsü sadece bir tane. 1'in görüntüsü sadece 7. 2'nin görüntüsü sadece 7. Şimdi görüntüler birbirine eşit olabilir. Yani 1'in görüntüsü de 7, 2'nin görüntüsü de 7 olabilir. Fonksiyon olabilme koşulunu gerçekleştirir. Yani 1'in görüntüsü sadece bir tanedir, 2'nin görüntüsü sadece bir tane. 5'in görüntüsü bir tane, 8'in görüntüsü bir tane. O yüzden fonksiyondur arkadaşlar. Şimdi bakalım 3'e bakalım. A'da açıkta eleman kalmış. O yüzden fonksiyon değildir. 4'e bakalım. Açıkta eleman yok. Birinci koşulu sağlıyor ama ikinci koşulu sağlamıyor. Çünkü B'nin görüntüsü bakın 2 tane. O yüzden nedir? Fonksiyon değil. Şimdi 5'e bakalım. A'da açıkta eleman yok ve görüntüler sadece bir tane. A'nın görüntüsü sadece 4. B'nin görüntüsü 4. C'nin görüntüsü sadece 4. O yüzden nedir? Fonksiyondur. Kaç tane fonksiyonumuz var? 3 tane.
Evet, 3 tanedir fonksiyon. 3 tanesi fonksiyon belirtir. Evet arkadaşlar, bu soruya bakalım. F fonksiyonunu vermiş ve nedir? İkiler olarak vermiş. 1'in görüntüsü 6, 2'nin görüntüsü eksi 3, 5'in görüntüsü 1, 7'nin görüntüsü 4. Şimdi şöyle diyor, F5 A, 5'in görüntüsü A. 5'in görüntüsüne bakarsak arkadaşlar bakın burada 5'in görüntüsünün 1 olduğunu görüyoruz. Yani A 1'e eşittir. Peki ne soruluyor? FA yani F1 ile F2'nin toplamı. 1'in görüntüsüne bakalım. F1 demek 1'in görüntüsü ne? Bakalım 6'dır. Evet, 2'nin görüntüsüne baktığımızda nedir? Eksi 3'tür. 6 ile eksi 3'ü toplarsak 3'tür. Doğru cevap. Evet arkadaşlar, bu soruya bakalım. Şöyle diyor. F reel sayılarda tanımlı bir fonksiyondur. F x eksi 1 eşittir 8 olduğuna göre f1 ile f5 kaçtır diye soruyor. Evet, bunların toplamı kaçtır diye soruyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir bakalım, reel sayılarda tanımlı bir fonksiyonmuş. Şimdi bakalım fx eksi 1 eşittir 8. Bu bir sabit fonksiyondur aslında. X yerine hangi değeri yazarsak yazalım görüntüsü daima nedir? 8'e eşittir. Yani sabit bir fonksiyon ise nedir? F1'in görüntüsü de 8'dir. 5'in görüntüsü de 8'dir. İkisini toplarsak nedir? 16'dır. Doğru cevap. Evet arkadaşlar, bu soruya bakalım. F reel sayılarda tanımlı bir fonksiyondur. Fx artı 2, x kare artı 1 olarak verilmiş. F5 m artı 2 olduğuna göre m kaçtır diye soruyor arkadaşlar. Şimdi bakın şunları alt alta bir yazayım. Fx artı 2 eşittir x kare artı 1. Şimdi bakalım f5 ne verilmiş? Ne verilmiş? M artı 2 olarak verilmiş. Şimdi arkadaşlar bakalım x yerine kaç yazarsak parantezin içi 5 olur. 3 yazarsak parantezin içi 5 olur arkadaşlar. 3 yazdığımızda bakın 3 artı 2'den 5 gelir. 3'ün karesi 9 artı 1. 9 artı 1'den ne gelir? 10. F5 10'a eşitmiş. Yani F5 m artı 2'ye eşitse o zaman m artı 2 eşittir 10'dur. M buradan kaç bulunur? 8. Evet arkadaşlar, bu soruya bakalım. Bir parçalı fonksiyonumuz var. Fonksiyonu veriliyor. Buna göre f eksi 1 ile f3'ün toplamı kaçtır diye soruluyor. Eksi 1. Eksi 1'in görüntüsü. Şimdi arkadaşlar parçalı fonksiyonda x değeri hangi aralıkta? Bakalım 2'den küçük müdür büyük müdür? Eksi 1 değeri küçüktür. Eksi 1 değeri o zaman 2'den küçükse şunu al, x yerine eksi 1 yaz diyor. O zaman şöyle yazacağım. 3 ile eksi 1'i çarpacağım ve 1'i çıkaracağım. Yani f eksi 1'i bulmak için bunu yapıyorum.
3 ile eksi 3 eksi 1'i çarparsak eksi 3 eksi 1'den ne gelir? Eksi 4 bulunur. F3'ü bulacağım arkadaşlar. 3 hangi aralıkta? 2'den büyük. O zaman ben x yerine 3'ü burada yazacağım. 3 artı 4'ten ne gelir? 7. Neyi soruyor? F eksi 1 ile f3'ü topla. Yani eksi 4 ile 7'nin toplamı kaçmış? 3'e eşitmiş. Evet arkadaşlar, bu soruya bakalım. Evet, bunu yapmıştık. Şimdi şu soruya bakalım. F A'dan R'ye bir fonksiyon A kümesi eksi 2, 3, 5 olmak üzere fx kuralı verilmiş. FA kaçtır? FA demek görüntü kümesinin elemanları. Y'ler kaçtır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar görüntü kümesinin elemanlarını bulabilmek için A'nın bütün değerlerini X yerine yazacağım. A kümesi bir tanım kümesidir. Tanım kümesi x'lerdir. X yerine bu değerleri yazacağım. Y'leri bulmaya çalışacağım. Yani y eşittir fx olduğuna göre 3x artı 1 olarak verilmiş. X yerine önce eksi 2 yazalım bakalım. F eksi 2, 3 eksi 2 artı 1, eksi 6 artı 1'den kaç gelir? Eksi 5. Şimdi geçelim 3'e. X yerine 3 yazıyorum şurada. 3 çarpı x gördüm. 3 artı 1, 9 artı 1'den ne gelir? 10 gelir arkadaşlar. F3'ü bulduk. 5'e geçtik. 3 çarpı x yani 3 çarpı 5. X yerine 5 yazıyorum. Artı 1. 15 artı 1'den 16. Bunların hepsini toplarsak arkadaşlar bakalım. Eksi 5 artı 10 artı 16 26 eksi 5'ten ne gelir? 21. Evet arkadaşlar, bu soruya bakalım. Şöyle diyor, A kümesini vermiş. F A'dan B olmak üzere. A kümesi tanım kümesidir arkadaşlar. Bakalım tanım kümesinin elemanları eksi 2, 0, 3 ve M olarak vermiş. Peki görüntü kümesinin elemanları nelermiş? Bakalım görüntü kümesinin elemanları. Şimdi kuralımız şöyle verilmiş. 2x artı 3 olarak verilmiş. FA 9, 9, eksi 1, 7 ve 3'müş. Olduğuna göre diyor M kaçtır diyor. Şimdi görüntü kümesinin elemanları belli. 9, eksi 1, 7 ve 3. Şimdi x'lerimiz de bunlar. Yani tanım kümesinin elemanları bunlar. Şimdi bakalım 9, görüntüsü 9 olan noktanın nedir? Apsisi nedir? X'lerimiz x'i nedir? Acaba görüntüsü 9 ise x'imiz kaça eşittir? Şöyle yazacağım. Bakın 9'a eşitleyeceğim 2x artı 3'ü. X'i bulacağım. Nedir? 9 eksi 3. 3'ü karşıya attık. Ne oldu? 6. 6 2x'e eşit ise x buradan kaç bulunur? 3'e eşit bulundu. Demek ki 3'ün görüntüsü 9'muş. Şimdi arkadaşlar bakın 3'ün görüntüsü 9'muş. Eksi 1'e eşitleyeceğim 2x artı 3'ü.
3'ü karşıya attım. Eksi 1, eksi 3'ten 2x oldu. Eksi 4, 2x'e eşit ise her iki tarafı x'e böldük. Eksi 2 oldu. Eksi 2'nin görüntüsü eksi 1'miş. Evet, böyleymiş. Eksi 2'nin görüntüsü eksi 1. Şimdi arkadaşlar bakalım ne kaldı? 7 ve 3 kaldı. 7'ye eşitliyorum 2x artı 3'ü. 7'ye eşitledim. 3'ü karşıya attık. 7 eksi 3'ten 4 geldi. Her iki tarafı 2'ye böldük. X eşittir 2. 2'nin görüntüsü 7'ymiş demek ki. Evet. Bir dakika. 7 eksi 3. Evet. 7'ye eşitledik. 7 eksi 3'ten 4. X eşittir 2. Şimdi demek ki m burada 2'ye eşit gibi görünüyor. Şimdi bir de 3'e eşitleyelim. M 2'ye eşit. Büyük ihtimalle 2'ye eşittir. Evet. 2'nin görüntüsü 7 olduğuna göre. Şimdi bakalım 3'e eşitlersek kaç bulacağız x'i? Bakalım 2x artı 3. 3'ü karşıya attık. 3 eksi 3'ten 0. 2x 0'a eşit ise her iki tarafı 2'ye böldük. Ne oldu x'imiz? 0'a eşit oldu arkadaşlar. 0'ın görüntüsü 3'müş. Evet, m'yi de bulmuş olduk. Demek ki m kaçmış? 2'ye eşitmiş arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, bu soruları yaparken biraz somut örnek vererek açıklamak istiyorum. Bu soruları yaparken tanım kümesi ve değer kümesini yazacağız. Şöyle diyor bakın. Doğal sayılar, n doğal sayılar olmak üzere aşağıdakilerden hangisi doğal sayılardan doğal sayılara bir fonksiyondur? Şimdi doğal sayılar kaçtan başlıyordu? Sıfırdan başlıyordu arkadaşlar. Doğal sayılar kümesini bir yazalım. Evet, doğal sayılar kümesi sıfırdan başlar, sonsuza kadar devam eder. Şimdi arkadaşlar bakın, A şıkkı acaba bir fonksiyon mu? Bakalım, fonksiyon olabilme koşulu vardı. Neydi fonksiyon olabilme koşulu? İşte tanım kümesinde açıkta eleman kalmayacak. Tanım kümesinde her elemanın görüntüsü sadece bir tane olacak. Şimdi bakalım A şıkkına, evet A'yı bir inceleyelim arkadaşlar. Şimdi x yerine 0 değerini verdiğimizde bakın doğal sayılardan doğal sayılara x yerine 0 değerini verdiğimizde ne olur? 0'ın görüntüsü ne olacak? 0 olacak. 0 eksi 0'dan 0 olur. Peki x yerine 1 değerini verdiğimizde bakalım x yerine 1 değerini verelim. 1 eksi 3'ten ne gelir? Eksi 2. 1'in görüntüsü yok. Çünkü değer kümemiz nedir? Doğal sayılar oluyor. Sıfırdan sonsuza kadar giden sayılar doğal sayılar. 1 açıkta kalıyor arkadaşlar. 1'in görüntüsü yok. Dolayısıyla bu fonksiyon değildir. Şimdi B'ye bakalım arkadaşlar. Acaba fonksiyon mu? Bakalım. 0, 1. Bakın. Şimdi doğal sayılardan doğal sayılara. Şimdi 0 değerini verdiğimizde evet 0 artı 4 4'tür. 4'ü 2'ye böldüğümüzde 2'dir. 0'ın görüntüsü ne olacak? 2 olacak. Tamam. Güzel. 0'ın görüntüsü var. 1'in görüntüsü var mı acaba? Bakalım. Evet. 1'in görüntüsü var mıdır? Bakalım arkadaşlar. 1 yazalım.
Evet, x yerine 1 yazdığımızda 1 artı 4'ten nedir? 5, 5 bölü 2. 5 bölü 2 bir doğal sayı değildir. 1'in görüntüsü yok. Açıkta kalmış. Dolayısıyla bu fonksiyon değil. Şimdi C şıkkına bakalım. C şıkkı acaba fonksiyon mudur? Şimdi 0 ve 1 değerini vereceğim arkadaşlar. 0 ve 1. 0 değerini verdiğimde kök 1 1'dir. 0'ın görüntüsü tamam 1. Peki 1'in görüntüsü ne olacak? 1 artı 1'den 2. Kök 2 yok. Değer kümesinde sadece nedir? Doğal sayılar var. Dolayısıyla 1 yine açıkta. O yüzden nedir? Fonksiyon değildir. D'ye bakalım arkadaşlar. D de fonksiyon mudur? Bakalım. Doğal sayılardan doğal sayılara. Şimdi x yerine 0 değerini verdiğimizde 2 çarpı 0'dan 0. 0'dan 1 çıkarsa ne olur? Eksi 1. 0'ın görüntüsü yok. Açıkta kalıyor. Dolayısıyla bu bir fonksiyon değildir. Edirne'ye bakalım. Acaba fonksiyon mudur? Bir göz atalım. Şimdi 0'ın görüntüsü, 1'in görüntüsü, 2'nin görüntüsü var mı? 0 verdiğimizde bakın 0 artı 0'dan ne gelir? 0 gelir. 0'ın görüntüsü tamam var. Peki 1'in görüntüsü nedir? Şimdi 1 artı 1'den ne gelir? 2 gelir. 1'in görüntüsü de var. 2. Peki 2'nin görüntüsü var mı arkadaşlar bakalım. 2'nin görüntüsü var mı? 2'nin karesi artı 2'den 4 artı 2'den 6. 6 da var. O yüzden nedir? Fonksiyondur. Açıkta eleman kalmıyor ve her elemanın görüntüsü sadece bir tane oluyor. Bu bir fonksiyondur. Edirne'dir. Doğru cevap. Evet arkadaşlar, şimdi bu soruya bakalım. F reel sayılardan reel sayıları bir fonksiyon olmak üzere fx artı 1, fx artı x kare ve f2 1 olduğuna göre f4 kaçtır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar bu soruları yaparken x'e değerler vereceğiz. X'e şimdi şöyle yazayım önce. X artı 1 nasıl verilmiş? Fx artı x kare gibi bir şey verilmiş. Şimdi f2 1 olduğuna göre f4 kaçtır diyor. F2'yi kullanabilmek için x yerine önce 2 değerini yazmak durumundayım. Önce 2 değerini yazarsam şu eşitlikte 2 artı 1'den 3, 2, 2'nin karesinden 4 gelir. Sonra da x yerine 3 yazacağım. Bakın f4'ü bulana kadar, f4'e ulaşana kadar bunu yapıyorum. X yerine 3 yazıyorum. Sonra f4 sorulmasaydı mesela f10 olabilirdi. X yerine değerler yazarak bu şekilde 10'a ulaşana kadar değer yazacaktık. X yerine değerler yazacaktık. Şimdi bakalım x yerine 3 değerini yazarsak arkadaşlar 3 değerini yazdığımızda 3 artı 1'den 4 gelir. F3, 3'ün karesi 9'dur. Şimdi bakın F4'ü buldum, ulaştım. Şimdi bu tür sorularda artı varsa taraf tarafa böyle toplama işlemi yapılır. Çarpı olsaydı farklı işlemler yapacaktık. Şimdi taraf tarafa bir toplayalım bakalım. F3 artı F4 F2 artı F3 9 artı 4'ten ne gelir? 13 gelir. Şimdi her iki tarafta F3 var. Bunlar böyle sadeleşti. F4'e ulaştık. Bakın F4 eşittir F2. F2 verilmiş. Kaç? 1 olarak. 1 ile 13'ü toplarsak 14'tür. Doğru cevap. Evet arkadaşlar, bu soruya bakalım. Şöyle diyor. Fx tek fonksiyon, gx de çift fonksiyon. Şimdi arkadaşlar tek fonksiyon neydi hatırlayalım. Şimdi tek fonksiyon eksiği kusar. Yani f eksi x kussun eksiği eksi fx eşittir. Çift fonksiyondur diyor gx. G o zaman çift fonksiyon eksiği yutar arkadaşlar. Yutsun bakalım, gx'e eşittir diyeceğiz. Evet, böyle yazalım. Tek olduğu için eksiği kustu, çift olduğu için eksiği yuttu. Fm n'ye eşitmiş, gn p'ye eşitmiş. Şöyle bir ifade verilmiş. Bileşke fonksiyon. Şimdi bakın bileşke fonksiyon neydi? G bileşke f eksi m. Önce buna ulaşalım arkadaşlar. G parantez f eksi m yazarız. Şimdi bakın F fonksiyonu neydi? Tek fonksiyon eksiği kusacaktır. Kussun bakalım. Yani şöyle yazarsak f eksi m eksiği kussun eksi f m. F m verilmiş n olarak eksi n'ye eşitmiş bu bakın. F m n'di? Burada eksi olduğu için eksi n'ye eşittir. Evet, bulduğumuz değeri yazalım bakalım. Eksi n'ye eşit. Şimdi arkadaşlar bakın g fonksiyonu çift fonksiyon olduğu için eksiği yutacaktır. Eksiği yutsun. Bu g n'ye eşittir arkadaşlar. G n verilmiş zaten p olarak p'dir diyoruz. Evet. Şimdi diğer ifadeye geçelim. G eksi n. Bunda bunu toplayın diyor. G eksi n, g fonksiyonu çift fonksiyon olduğu için eksiği yutacaktır. Yutsun bakalım. G n'ye eşittir diyoruz. Yutuyor. G n p'ye eşittir. Bu ikisini topla diyor bakın. Şununla şunu topla. Bileşke ile g'yi topla. P ile p'yi toplarsak ne olur? 2p olur. Evet, cevap Denizli'ymiş. Evet arkadaşlar, bu soruya bakalım. X 2x eksi 3 olduğuna göre diyor. F 2x eksi 3'ün fx cinsinden değeri aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar bakacağız. F 2x eksi 3'ü bulursak fx verilmiş, x yerine ne yazacağım? 2x eksi 3 yazacağım. Bakın x gördük. 2x eksi 3 yazıyorum. Hatta şöyle yazayım. 2x eksi 3 yazdım. X gördük. Yazdık. Eksi 3 de vardı. Onu da yazalım. Eksi 3. Şimdi parantezin içine bakarsak arkadaşlar özellikle kırmızı ile yazdım. Bu zaten neye eşitti? Fx'e eşitti. 2x eksi 3 verilmiş. Ne yazacağım? Bakın şöyle yazacağım.
2 çarpı, evet, parantezin içi fx'e eşitti. 2fx eksi 3'e eşitmiş. Demek ki f2x eksi 3 2fx eksi 3'e eşitmiş. Evet, Bursa'ymış doğru cevap. Evet arkadaşlar, soruya bakalım. Şöyle diyor, f sabit bir fonksiyondur diyor. Olduğuna göre fx'i vermiş. M çarpı fm değeri kaçtır diye soruyor arkadaşlar. Şimdi sabit bir fonksiyon ise şöyle bir formülümüz vardı. Ax artı b bölü cx artı d. Sabit bir fonksiyon ise, sabit fonksiyon ise neydi formülümüz? A bölü c B bölü D'ye eşitti. X'lerin katsayıları oranı sabit olan sayıların oranına eşitti. Yani not olarak bunu ekleyelim. Siz de not alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi soruya geçersek, çözüme geçersek. X'lerin katsayıları oranı 2 bölü 3, 6 bölü M'ye eşit. İçler dışlar çarpımı yaptık. 2M 18'e eşit ise M buradan kaç bulunur? 9 olarak bulundu. Şimdi M'yi bulduk. M kaçtır diye sormuyor. M ile FM'yi çarpın diyor. Şimdi bundan sonra şöyle yapacağız. M ile FM, FM'yi bulalım. Bulursak FM'yi M yerine 9 yazıyorum. Bakın F9, o zaman FM F9'dur. X yerine 9 yazarsak arkadaşlar 2 çarpı 9 artı 6 bölü 3 çarpı 9 artı M yerine de 9 yazıyorum. M'yi bulmuştuk zaten. 2 çarpı 9 18. 18 artı 6 24'tür. 27 artı 9 nedir? 36'dır arkadaşlar. Kaçla sadeleşir? Bunu kaçla sadeleştirelim? 4 ile sadeleştirelim. 6. 4 ile sadeleşirse 9 olacak. Bu kaçla sadeleşir? 3 ile sadeleşir arkadaşlar. 3 ile sadeleşirse 2, 3 ile sadeleşirse 3. Yani 2 bölü 3'müş. Peki M ile FM'yi çarp diyor. 9 ile F9'u çarpacağız arkadaşlar. F9'u bulmuştuk 2 bölü 3. 9 ile 2 bölü 3'ü çarparsak 9 ve 3 sadeleşir. 2 çarpı 3'ten ne gelir? 6. Evet arkadaşlar, bu soruya bakalım. F birim fonksiyon olduğuna göre şöyle bir eşitlik verilmiş. K kaçtır? Birim fonksiyonda içi dışına eşittir. Yani fx eşittir x'tir arkadaşlar. İçi dışına eşit. F k artı 3 nedir? K artı 3'e eşittir. F2 2k eksi 1 nedir? 2k eksi 1'e eşittir. F17 17'ye eşittir. Buradan bakın k'yı bulmaya çalışıyoruz. Bir bilinmeyenli denklem var. K ile 2k'yı topladık 3k. 3 ile eksi 1'i topladık 2. 17'ye eşit. 2'yi karşıya attık. 17 eksi 2'den 15. Her iki tarafı 3'e böldüğümüzde k kaçtır? 5'e eşittir.
Evet arkadaşlar, soruya bakalım. Şöyle verilmiş, f ve g fonksiyonları veriliyor diyor. İkililer olarak verilmiş. Buna göre 2f eksi 3g fonksiyonu aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar fonksiyonlarda 4 işlemde sadece bu iki fonksiyon verildiği zaman iki fonksiyonun tanım kümesinin kesişim elemanlarında, yani kesişim kümesinde işlem yapılır. Tanım kümesinin kesişimi olan elemanlarda işlem yapılır arkadaşlar. Şimdi f fonksiyonunun tanım kümesini bir yazalım. F fonksiyonunun tanım kümesini. Birinci bileşenlerdir 2, virgülden önceki. Virgülden önceki 3'tür. Evet. Şurada ise virgülden önceki eksi 1'dir arkadaşlar. Şimdi G'ye geçiyorum. Bakın G fonksiyonunun tanım kümesine geçiyorum. Virgülden önceki 3, virgülden önceki eksi 1, virgülden önceki birinci bileşen 4'tür arkadaşlar. Şimdi ikisinin kesişim kümesi nedir? Bakalım ikisinin kesişim kümesi. Üçler ortak. Evet. Şöyle baktık. Üçler ortak. Bir de eksi birler ortaktır arkadaşlar. Demek ki 3 ve eksi 1'in görüntülerine bakacağım. Yani şöyle yazacağım. Bakın 2f eksi 3g. Önce eksi 1'i bulalım. Eksi 1'in görüntüsü ne olacak? Dağılma özelliği uygularsak arkadaşlar, şöyle dağıtırsak 2f eksi 1, 3 tane g eksi 1. Şimdi f eksi 1, eksi 1'in görüntüsü 6'ymış. 2 çarpı 6, g eksi 1, g'de eksi 1'in görüntüsü 2'dir arkadaşlar. 2 çarpı 6'dan 12, 3 çarpı 2'den 6, 12'den 6 çıkarsa 6. Eksi 1'in görüntüsü 6'ymış. Bakalım şimdi. Evet, eksi 1'in görüntüsü 7. Bu olmaz. Eksi 1'in görüntüsü eksi 8. Hayır. Bu zaten olmayacak. Eksi 1 yok. Eksi 1'in görüntüsü 6. Ya Denizli ya da Edirne. Bakalım. Şimdi diğer ifadeye bakalım. Hangi ifadeyi? 3'ün görüntüsüne bakacağız. 3'ün görüntüsü. 3'ü dağıtırsak şöyle olacak. 2 tane F3, 3 tane G3. 2 F3, 2 F3'ün 3'ün görüntüsü 4'tür arkadaşlar. 4. Peki 3 çarpı G'de 3'ün görüntüsü eksi 1'dir. 2 çarpı 4'ten 8, eksi ile eksiyi çarptık artı 3 nedir? 11. 3'ün görüntüsü de 11 olması gerekiyormuş. Yani Denizli'ymiş doğru cevap. Eksi 1, 6, 3, 11. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Fonksiyonlar kampı birinci videodan başladık. Fonksiyon olabilme şartı nedir? İşte fonksiyonlarda 4 işlem gibi sorular çözdük arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Orijinal yayınlarından soru çözümüne devam edeceğim arkadaşlar. Devam videosu da çekeceğim. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.